Allah peygambere diyor ki aleyhissalatü vesselama akrabalarını uyar, aşiretini uyar. Allah subhanahu teala bununla paralel manada olan bir ayette de şöyle söylüyor. Tahrim suresi 6. ayet. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ku enfusakum ve ehlikum nara, nefislerinizi ve ailenizi ateşten koruyun. Ve kuduhan nasu vel hicara, onun yakıtı insanlardır ve taşlardır. Şimdi Allah burada sadece insanın kendi nefsini korumasını emretmedi. Erkeklere bir görev vermiş Allah. Er-ricalu kavvamûne alen-nisa. Erkekler kadınlar üzerine kavvamdır. Ne demek kavvam? Kıvam kelimesi var ya, Arapçadan geçmiştir. Kavvam yani kıvama getiren demektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki kadın kaburga kemiğine benzer diyor. Kaburga kemiği eğridir. Kendi haline bırakırsanız eğri kalır. Çok da düzeltmeye çalışırsanız kırılır, elinizde kalır diyor. Çünkü Havva Adem'in kaburga kemiğinden yaratılmıştır. Allah subhanahu teala imtihan gereği ki Adem'in fitnesi de Havva olmuştur. Cennetten çıkmasına sebep olan, yasak meyveden yemesine sebep olan da Havva annemizdir. Allah'ın selamı onların üzerlerine olsun. İnsanın öncelikli görevleri kendini ve daha sonra ehlini ateşten korumasıdır. Allah subhanahu teala erkeğe nasıl eşinin, hanımının işte maddi maişiyetini karşılamak gibi bir görev verdiyse, Allah subhanahu teala nasıl ki erkeğe kadının barınması için bir ev tayin etmek noktasında görev verdiyse, Allah erkeğe kadınını eğitmesi, kadınını terbiye etmesi, kadınına dinini öğretmesi ve kadınını Allah'ın emrettiği şekilde yaşamaya zorlamasını da erkeğe emretmiş. Allah böyle bir görev vermiş erkeğe. O yüzden Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki kadın kocasının dini üzeredir. Ve Allah bir ayette biz kıyamet günü onları eşleriyle beraber haşredeceğiz diyor. Kıyamet günü onları eşleriyle beraber haşredeceğiz, toplayacağız. Bu yüzden Müslüman bir erkeğin sadece kendi nefsini kurtarması değil, ailesinin de nefsini kurtarmak için elinden geleni yapması onun görevidir. Allah ondan hesaba çekecektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanın çocuğu Allah dediği zaman, Müslümanın çocuğu Allah zikrettiği zaman Allah subhanahu teala ne yapıyor ona? Meleklerine emrediyor, o kuluma ecir yazın ve Allah bundan çok mutlu oluyor. Allah buna çok seviniyor. Niye? Kulu kendi çocuğunu Allah'ın istediği şekilde yetiştiriyor. Allah buradan ecir veriyor ama Bizi yaratan Allah subhanahu teala o çocuğa, o çocuğun yaptığı haramlardan ve şirklerden dolayı da ne yapacak? Aynı şekilde bize hesap soracak kıyamet günü.